Merhaba dostlar. Bugün yine yollara çıkıyoruz. Bugün iki arkadaş Viyana'ya gideceğiz Flix otobüsüyle. Ben her zamanki gibi erkenden geldim. Aracımızı hazırlıyorum. İsterseniz bir aracı şöyle bir turlayalım. Her zamanki gibi Flix otobüsümüz. Su dolduruyorum. Tuvaletinin suyunu falan dolduruyorum işte. Aracımız bu. Ya her yer donmuş ya. Su donmuş. Ha işte. Şunu kapatalım. Şöyle. Bugün Murat diye arkadaşla gideceğiz. Daha evvel bir kere daha gitmiştik ondan. Yani daha doğrusu çekim yapmıştık. Bu sefer yine gideceğiz. Ya biz de dün geldik zaten, beraberdik. Bu sabah geldik. Yine akşam yola devam edeceğiz. Bu akşam şu, burada tabii şu eşyalarımıza bakın ya. Oho. Milleti arka kapıdan içeri alıyoruz. Ön kapı kapalı kalıyor. Bizi rahatsız etmesin diye. Bu otobüslerde de kötü olan yatak yok. Orada ön koltukta kıvrılıp duruyoruz ya. Vallahi. Bu hafta hep gece çalıştım. Dışarısı acayip soğuk var. Hatta dün tuvalet dolmuş. Onun için burada bıraktım onu açılsın diye. Kapalı yerde. Kimseyi kıyamadı ama yapacak bir şey yok. Öyle dostlar, ha işte önden salmıyoruz ki aşağıda rahat edelim. Vallahi eskiden böyle gece turları koymuyordu herhalde, yaş ilerledikçe artık zor geliyor insana. Ya sürmesi zor değil de bu gece uykusunu tutmuyor. Sabahın geliyorum, uyuyamıyorum. Direksiyon oturdum kendime geliyorum da işte direksiyon oturasıya kadar. Tuvaletimiz de burada. Öyle dostlar. Şimdi ben Murat'ı bekleyeyim. Gidip mazot falan alayım. Dün mazot almadık. Aa işte burada kıvrılıp yat- yatıyoruz. Dostlar şu anda mazot almaya gidiyorum. Bugün bayağı da erken geldim ya. Bugün her yer tatil, her yer kapalı. Noel tatil, Noel'in ikinci günü. Herkes evinde işte. Biz yollardayız. Gece gece. Normalde doğru dürüst yolcu da olmaması lazım ama işte giden oluyor yine tek tük, daha çok yabancılar oluyor. Bugün Hristiyan aleminin önemli günlerinden. Bizim Müslümanlar için de önemli gün. Bugün Regaib Kandili. Tüm İslam aleminin Regaib Kandili mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Yani iki tane kutsal günü bir arada kutluyoruz. <laughs> Şimdi Murat'ı bekleyeceğiz bakalım da. Ben de erkenden geldim böyle ya. Yapacak bir şey yok. Oğlum dostlar, böyle ara sıra kısa kısa yollardan çekim yaparım. Murat gelince bir Murat'ı çekeriz. Bakalım ne durumda. Evet efendim. Murat Beyler geldiler. Adam çok rahat adam ya vallahi billahi hiç. Ah. Şimdi elli tane bavulla gelir yüzde yüz. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Eşyalarınıza yardım edeyim mi?
Teşekkür ederim.
İşte.
Ellerine sağlık.
<laughs> Evet efendim, bakın şimdi Murat'ın getirdiği yüke bakın abi. Bugün fazla bir şey getirmedin mi?
Ne abi bir çant... Ne? Bir çanta getirdim, bunu getirdim. Bir de kendimi getirdim.
Aa, na nazar değecek ya.
<laughs> Biliyordum senin böyle bir şey yapacağını.
He? Vallahi abi dün kaç tane çantayla geldin sen? Ha, hepsi burada ya, doğru.
Al, birisi burada.
Abi maşallah. Ha, zengin adam durum başka değil mi? Benim bir şeyim yok ki abi, ne getireyim? Dostum AdBlue aldım ha.
Çok güzel.
Hı hı.
Harikasın, bir tanesin.
Neyse bunları sonra konuşuruz. <laughs> Hadi. Geç kalıyoruz hadi Murat. Evet dostlar, gördüğünüz gibi abi bu adam. Şuna bak abi ya, bütün mutfağı buraya mı taşıdın ya? Bu ne ya?
Abi karı bakıyor bana.
Abi maşallah maşallah ya bu ne ya?
Daha ne istiyorsun?
Abi şeye gidiyor sanki. Pikniğe gidiyor.
Abi öyle. Çalışan adam yemek zorunda.
Ya ne çalışması ya, sen yatıyorsun hep.
İşine gelirse.
<laughs>
<laughs> Ben dedim oldu.
Abi harbiden maşallah bu ne ya, üşenmiyorsun ha.
Ne üşeneyim abi, boğaza üşenilir mi?
Abi biz şeyde Viyana'da döner yemeye gitmiyoruz mu?
Pastırma dedim, pastırma getirdik.
Abi ne pastırması.
Bak yanına bir de çiğ köfte getirdim.
Abi döner yemeye gideceğiz, ne çiğ köftesi.
Ya konuşma.
Konuş be lan ne? <laughs> O nasıl çiğ köfte? Hazır çiğ köfte mi var öyle?
Hazır var.
Etten mi şey mi?
Yok ya, şey bulgurdan. Abi etten kim yapabiliyor ki bugün?
Vardı abi, kasap yapıyordu ya.
Bırak.
Neyse dostum size göstereyim dedim abi. elli kişinin yiyeceğini bu adam şimdi bir günde halledecek Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Hadi bakalım.
Bak çekirdek de getirdim sana.
Karpuz falan da getirseydin ama kış değil mi?
Mevsimi değil abi.
<laughs> Tamam.
Olsa o da gelecekti.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet şu anda sopa doğru yaklaşıyoruz. Murat Bey heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım abi.
Evet, aynen aynen.
Yani. Elim ayağım titriyor şimdi müşteriler bindiği zaman ne yapacağım diye.
Abi şimdi Allah'tan bu gün tatil günü ya.
Hı.
Ya yine çok araba var sayılır ya. Değil mi?
Hı.
Dün bomboştu. Yani şimdi yolcularımızı alalım. Aa bak otobüsler hep çıkıyor yola.
Of of. Telefonu nereye koyduk?
Nereden gelip nereye gidiyoruz?
Aydan geldik, huya gidiyoruz. Hu Allah diyor. Bu gidişle ben evliya, tövbe estağfurullah, tövbe evliya olacağım ya.
Hallo, Mahlzeit. Äh, null sechzig nach Wien. Danke dir. Frohe Weihnachten noch. Danke, danke. Evet dostlar, şu anda girdik. on beş numaradan yolcularımızı alacağız. Anons yapmıyor mu bu adam?
Ses gelmiyor. Onda Allah bezmiş yani, şey değil.
Abi hayatından bıkmıştır artık.
Hayatından bıkmış.
Herkes evde tatilde. Bizim on beş arkada bir yerde. Hiçbir yerde yolcu da gözükmüyor abi.
Vardı onlar soğukta abi, nerede bekliyor? İçeride bekliyorlardır.
sıfır altıdan beş derece şu anda. Ne diyor? on sekiz, on altı, aa işte.
Allahümman ya.
on beş. Evet.
Hiç Alman yok abi. Peşin söyleyeyim baştan da.
Herhalde. Abi nasıl bakıyor ya? Terörist gibi <laughs> tipler ya.
Ay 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 ay. Eminönü börekçisi.
Nerede?
Eminönü'nde.
<laughs> Ya ne alaka şimdi?
Aklıma geldi.
Ee, karnı acıktı herhalde yine.
<laughs>
He?
Birazdan yiyeceğim bir şeyler de.
Hadi bakalım.
Ne yiyeceğimi bilmiyorum.
Abi dolu, çeşit çok.
Var var, bir sürü yiyecek var. Allah bereket versin.
Abi Viyana'ya kadar idare et.
Doğru söylüyorsun.
Viyana dönercisi bizi bekliyor sabah sabah.
Oraya gidince döner söyleyeceksin değil mi? Saat dokuzda işimiz bitiyor. Gideriz saat onda Ferhat'a, deriz ki iki tane döner var.
Ferhat dostum. Abi söyleyecek misin dostum, ben, bana mı söyleteceksin?
Söyle bakayım. Geldik de.
Yanık sesimle.
Bir de inenlere
Dresden Hauptbahnhof.
kameradan bak da beş kişi inme.
Dresden Main Station. Şimdi iki tane durağımız var. Bir Erdberg'e uğrayacağız.
Ha.
Ondan sonra havalimanına gideceğiz. Başka yok yani.
Yok.
Allah aşkına.
Ondan sonra Ferhat'a gideceğiz.
Ha, Ferhat'a gideceğiz dönerci abi sabah sabah. Bakalım daha hiç gitmedik.
Ulan yavaş da git demiyorsun ha.
Bulabilecek.
Radarlara yakalanacağız.
Uğra abi şu yakalanma bir şey olmaz. Ben yakalandım zaten. Dün, dün yakalandım.
He. Ben yedim sen de ye diyorum.
Abi Regaip Kandili dün müydü bugün mü? Dün diyor değil mi? Bugün günlerden ne?
Ha.
Niye bana şimdi mesaj geldi?
Bugün cuma abi günlerden. Bugün de mübarek.
Ha, Cuma tebriği mi geldi? Tamam abi pardon ben. Kafam durdu iyice. Şöyle baktım ne güzel hava gözüküyor.
Dışarısı kaç derece? Sıfırın altına üç mü?
Aa, hava sıcak. Eksi bir.
Hı hı. Evet, terlemedim.
Ama deminkine göre daha sıcak.
Ya.
Öğleye doğru bu sekiz.
Ya abi açık olduğu zaman hava fark etmiyor. Öbür türlü böyle.
Öğleye doğru sekiz on derece çıkar. Sen evet, tabii canım.
Ciddi mi diyorsun? Camı açık ettim ben burada o zaman.
Öyle öyle. İstiyorsan atla şeyi de al, kumandayı da al. Klimanın.
Var mı?
Var, olmaz mı?
Bize geldik. Murat anahtarları almaya gitti. Anahtarları alıp gelecek. Bakalım burada mı kalacağız, pansiyonda mı? Şurada da otobüs var. Belki ondan şehir içine gideceğiz işte akşam döner yemeğe. Ama işte bilet otobüse satılmıyormuş. Bir yerden satın almamız lazımmış. Dedim ya bizden de almasın herhalde. Bizlerin meslektaşız. Ama işte bir de geri gelmesi var. Her yirmi dakikada bir otobüs kalkıyormuş. İyi ya. Evet dostlar. Şu anda soframız hazır. Sağ olsun Murat abimiz.
Buyurun hep beraber olsun.
Ta- Tarkan'ın eşliğinde bakıyoruz. Bu Tarkan'ın çocukluğu.
Türklerin sana ihtiyacı var.
Evet.
Vay.
Bize afiyet olsun dostlar. Görüşmek üzere. Evet dostlar, şu anda kahvaltımızı yaptık. Murat abimle beraber şuradan gideceğiz, otobüse bineceğiz. Bakalım bilet de online alınıyormuş. Uğraşmak istemedik. Şoförün eline birkaç kuruş verip de bakalım bizi getirecek mi? İnşallah getirir değil mi?
İnşallah. Ümidimiz.
Getirmese abi bir sürü uğraşacağız ondan.
Ümidimiz Sırbistan.
Hadi bakalım. Nasıl o Sırp gitmiştir ya.
Hepsi Sırp onları ya.
Ciddi mi?
Bir tanesi değil. Hepsi.
Ya burada çok bostan oluyor bir de.
Hı hı.
Neyse Ferhat'a gidiyoruz dostlar. Çok heyecanlıyız. Dostlar gördüğünüz gibi Murat kardeşimle beraber gidiyoruz, böyle otobüse bindik. Tam da otelimizin önünden kalkıyor işte. Bizim otobüsü oraya bıraktık öyle. Valla kahvaltı yaptık, peşinden döner yiyeceğiz. Hadi bakalım hayırlısıyla. Dünden beri döner konuşuyoruz.
Ferhat, Ferhat.
Artık bunu yiyeceğiz artık. <laughs> Dostlar biz gidiyoruz. Bir de <laughs> aynen bu döneri yiyeceğiz kardeşim.
Bu yoldan dönüş yok. Ne diyeyim? Bu yola baş koyduk abi.
Aynen. Böyle bir yerlerden doğru. Evet dostlar, şimdi otobüsten indik. Murat kardeş de şöyle güzel havada
üç yüz metre bir tur attık.
<laughs> boşa bir dönüş yaptık ama olsun. Doğru yola geldik. Şimdi dimdirek aşağı ineceğiz. Bir on dakika yolumuz var herhalde. Ferhat'a kavuşuyoruz. <laughs>
Ferhat, Ferhat.
Abi dünden beri onun ismini sayıklıyoruz. Abi karnım da aç diye benim ya. Aha.
Lan biz yemek yemeye gelmedik ki.
Değil mi? Görme.
Dolaşırız sonra, ha, sonra uğrarız diye düşündük.
Ferhat'ı göreceğiz. Ana kuşlara bak. Şükürler.
Aslında aslında
Biz otobüsten gelsek nereye bırakacaktık otobüsü? Şuraya bırakabilir miyiz?
var. Buralarda hiçbir yere bırakamazsın abi.
Ha? Yok abi zor.
Ha, şuraya geliriz, şuraya kenara bırakırız abi şuraya.
Bize bıraktırlardı burayı. Yok güzel yermiş lan. Yok abi.
Sürüngen sürüngen geliriz.
Kardeşim senelerdir geliyorsunuz. Şunları niye gezmiyorsunuz varsa?
Kim diyor gezmediğimi?
Yani beni gezdirmiyorsunuz o zaman.
İyi de gelmiyorsun ki.
Allah Allah.
on sene sonra ilk defa geldin. Bak şahitler de burada.
Bak güzel güzel insanlar. Aa, bayağı kalabalık değil mi? Bugün Weihnacht.
Hı hı.
Oh. Mostarcı yapıyoruz. Tavukçu varmış bak.
Berlin'de de var aynısı.
Bundan var mı aynısı? Ha Sipçi.
City Chicken.
Arapların, bu da Arap'tır herhalde.
No.
Abi her yer açık bugün bak.
Stay healthy. Smoothies, waffle.
Lezzet et diyor.
Ulan o Türk <clears throat> Bize çalışan o Türk kadını buralarda gezer mi acaba?
Nusret mi yoksa yok.
Görür müyüz? Bir selamlaştırdık. Şoför. O da şoför.
Şoför mü?
Ha.
Bu da çok ilginç.
Ha.
Adamlar ekmek yapıyor. Sıra bekliyorlar ya.
Ne? Ben de aynı bu şekilde Türkiye'de simitçiyi çekmiştim.
Ha?
Simidi nasıl yapıyorlar diye.
Abi burası ne kadar baksana.
Aha Ferhat.
Bu değil la, Ferhat değil o. <laughs> Bak bak. Abi bunlar şaka şaka Berlin'e reka, rakip olmuşlar lan.
<coughs> Ya.
Ha burada bayağı Türk. Baba döner var bak, görüyor musun?
Ya. Hayri Baba mı?
Bu ne? Duran. Vallahi sanki İstanbul'a benziyor değil mi böyle? Hani tamam Beyoğlu değil de böyle yürüyüş yolu.
Abi biz <laughs> Viyana'da mıyız şu anda?
Ha, güzel abi, iyi ki geldik bak.
Hiç bana hani Viyanalı göremiyorum da hiç.
Hep Türk Arap dolu ya. Abi şeyler, adamlar evinde şu anda Weihnacht.
Ha. Bir bizim yabancılar dışarıda.
Aynen. Güzel güzel. Bu Ferhat değilmiş. Adamın ismini senelerden beri duyuyorum. Yani bir şeye benzediğini sanmıyorum da işte, işte gidip şeyimizi
Ya işte.
gidelim. Baksana abi, baksana dönere taksana bak. Murat.
Heh.
Baksana dönere. Yaprak.
Yok abi burası değil.
Yaprak döner mi?
Bu Kamil. Yok Rami pardon.
Bak bu baba döner. Abi bu ne lan? Abi bu ne böyle ya? Bu bizim, bizim orada böyle yok yani değil mi bir sokakta?
Yok abi de sen Ferhat'ı unuttun galiba.
Ama hepsi ama ha, babaya bakıyoruz da yok yani, ben ne diyorum hani hepsi bir sokakta toplanmış değil.
Babaya babaya bakıyor. Ha.
Burada hepsi bir yerde toplanmış. Bizim orada daha çok dağınık halde.
Hı. Rızkı veren Allah'tır boşver. Yan yana yirmi tane olsa
Ha şu bina, bak şu bina, şu bina güzelmiş bak. İlginç.
harika. Neye benziyor?
Hiçbir şeye benzemiyor. Ama değişik bir şey.
Bir şeye benzetemedim ama neyse.
Villa var, Pipa var. Abi çok mu yürüyeceğiz daha? Nerede bu Ferhat ya?
Geldik abi, bütün gece yoldaydı bir de. Yürümesi adama koyuyor böyle. Aşağıdan doğru mu gidelim abi?
Vallahi takıl kafana göre şöyle gidelim.
Ya yukarıdan gidelim ya. Boş ver. Paramızı yemeyelim. Abi alın bir dönerci daha. Favorit mi diyor ya? Bizim favoritin alakası yok ama değil mi?
Yok aynı aynı. Aynı şey.
Ama tamam da favoritin bizim buraya beş kilometre ya.
Tamam.
O kadar büyük mü burası?
Abi Neukölln ne kadar büyük?
Ha, o kadar büyük diyorsun yani.
Kreuzberg ne kadar? Tabii canım.
Bilmiyordum dostum. Güzelmiş ha, ben beğendim burayı. Bu neymiş? Kulu. Hep Türk ha.
Ha. Başka bir şey mi bekledin? Ortalık amına bir döner kokuyor, soğan kokuyor.
Doğru.
McDonald's bile isyan ediyor şimdi.
Grill ne diyor? Etli ekmek.
Hı.
Frisch vom Feuer diyor. Aslında iki katlı. Güzel dostum.
Ha.
Çok güzel.
Sadece ben Anya'yı buraya getireyim diye.
Baksana bir sürü McDonald's var. İkinci McDonald's ha bu caddede.
Hı hı.
Demek burası yemek yeme sokağı.
Yahudilerin mahallesi abi burası.
Ciddi mi?
Ha? McDonald's.
Abi McDonald's iki tane varsa bizim Türklerin daha çok bak yine kebap, pizza, falafel. Bak içe var da Ferhat kim falan diye sor.
Vallahi soracağım.
Saçmalama. Vallahi ben girmem bak o zaman, yapma.
Gel. Ha? Gel sen gel.
Abi olur mu öyle şey ya?
Döner söyleyeceğim de.
He. Ferhat'ı soracağım diyor. Abi işte bu bayağı ün yapmış. Ferhat Döner'e geldik bakalım. Göreceğiz. Akla kara belli olacak ha.
Bak ne yazıyor? Ferhat hat den besten Döner der Welt.
Kim diyor?
Da.
E niye orada yazıyor onu? Ferhat o herhalde bak. Helal olsun. Ben böyle gurur duyuyorum dostum.
Ben hiçbir şey duymuyorum. Sen nasıl duyuyorsun?
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi bizim Murat döneri beğenmedi. Vallahi bıraktı, yemedi. O kadar at tutuyorlar. Gel çıkalım ya. Şu kuyruğa bakalım.
Gelmeyin abi gelmeyin.
Allah yalan. Biz beğenmedik, siz de inanmayın ha. Ha, yani dışarıda ko dayak yeriz burada. <laughs>
Şöyle ayranı çok gözükmüyor.
Sıraya bak abi, sıraya. Yani abi ya. Şu sıraya bakar mısın? Allah rızası için ya. Yalan. Abi biz buradan nasıl çıkacağız? Şuna bakın ya. Ya abi ben sana ne diyorum? Abi.
Neredesin dostum ya?
Çıkabilsem.
Abi koskoca bir yalan ya.
Oh be, dünya varmış.
Vallahi. Yok. Berlin dönerine beş çekermiş. Yok abi vallahi hikaye, billahi hikaye ya. Ama işte bizimkisi yemedi birden döneri. Ya bu kadar palavra atıyorlar abi, böyle bir şey yok ya. Ya tamam fena değil. Normal bir döner ya.
Ha.
Bunu bunu var ya Berlin her köşesinde yiyebilirsin yani.
Döner bile değil.
Vallahi yersin, billahi yersin ya.
Yersin de döner bile değil ki hani.
Ha, ne yazmış şuraya? Dünyanın en iyi döneri falan diyor. Abi hikaye.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi işte hep reklam abi, reklam.
Al.
Dostlar dönerimizi yedik. Şu anda otobüse bindik. Otelimize gidiyoruz. Murat Bey.
Buyurun efendim.
Nasıl oldu? Döner beğendiniz mi?
Ya, Allah için konuşayım.
Allah için.
Acil durumlarda açlık anında Afrikalı pozisyona düştüğün zaman elhamdülillah dersin.
Yerim diyorsun. Yenir.
Ama zevk için yersen abi almayayım.
Vallahi ben de beğenmedim ya.
Almayayım.
Yani pek almış. Ekmeğini falan beğenmedim. Eti idare eder.
Sana göre öyle, bana hiçbirisi uymadı.
Yani abi dünyanın en iyi döner diye reklam yapmışlar.
Ayran dahi uymadı.
Tutturmuşlar da. Boş boşuna yani bir de hayatta gelmem yani.
Abi kim yapmış o reklamı?
Bu bir gerçek. Ne bileyim abi işte.
Ferhat mı yapmış?
<laughs> Neyse o Ferhat sonra konuşuruz otobüste.
<laughs> Tamam.
Bütün gece vaktimiz var. Şimdi gidelim otele.
<laughs> Okey.
Güzel bir yatıp uyuyup keyfimize bakalım. Ondan sonra bu, bu gece bu gece konuşuruz onu.
Düşünelim ne diyeceğimizi. Tamam inşallah.
Bu kadar yorgunluğun üzerine.
He.
Neyse dostlar. İstikamet otel.
Paramızı geri isteyelim bu kadar yorgunluğa.
Vallahi ya para da kurtarmaz artık. Neyse konuşuruz dedim ya hadi. Dostlar nihayet odamıza geldik. Hayırlısıyla. Ferhat'ın dönerini yedik. Dünyaca ünlü dönerciye gittik en sonunda. Vallahi dediğim gibi hiç pek beş para etmez gibi. Her hiç. Reklam. Berlin'de her dönercide var öyle döner. Burası da odam benim. Şimdi akşama kadar yatacağım. Akşam saat onda Allah izin verirse yine yola çıkıyoruz Murat'la beraber. Böyle dostlar ya bu saatleri yatmak işte. Uyuyacağım şurada iki saat üç saat. Ondan sonra yola gideceğiz yine. Ya bu yönden iyi ya bu Berlin Viyana. Çift şoför olduğu için bu da duşumuz. Allah'ım bu ne güzellik ya Rab. Tuvalet, duş. Aynen böyle. Nihayet uyandık. Yola çıktık yine gidiyoruz. İlk durağımız Viyana Havalimanı'ndan yolcularımızı almaya. Çok mutluyuz. Bayağı dinlendik. Sağ olsun Ferhat karnımızı doyurdu. Döner yedik. Allah razı olsun falan. Ee, günaydın Murat Bey.
Mükemmeldi ya. Günaydın.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Hani öpücüğümü vermedin.
Aldım.
Allah Allah.
Heh.
Şimdi ben bu motivasyonla Berlin'e kadar giderim.
Ya tamam, Berlin'e kadar gidersin. Öyle bakalım. Bugün çok yolcumuz var mı?
Var var.
Yapma ya.
Dünden zaten elli altı kişiydi. Bugün yetmişi bulmuştur o.
Yapma ya.
Bilmiyorum da bakacağız.
Allah kendileri bilir abi. Bizim bu yerleri almasınlar da burada.
Alamasın abi.
Abi bu da park yeri mi arıyor? Ne yapıyor anlamadım ki ben.
Vallahi ben de çözemedim onu.
İnşaatta mı soluyorsun yine ceza mı ödemek istiyorsun?
Ne yapayım abi?
Efendim günaydınlar. Murat Beyler de kalkmışlar. Şu anda Dresden'de ikinci durağımıza gidiyoruz.
Bir dakika lütfen lütfen lafını keseceğim. Murat Beyler kalkmadılar. Murat Bey'i kaldırdınız efendim.
Ne yapıyor şimdi sence?
Devam et sen diyor. Aa, bisikletlere bak.
Hepsi aynı renk.
Hepsi aynı renk. Ne tesadüf.
En son ne zaman kaldım burada Dresden'de otelde? Geri, geri oluyor mu?
Bayağı bir oluyor. Bayağı bir oluyor. Altı ay oluyordur yani nereden baksan.
Bu Karola Köprüsü daha uzun sürecek herhalde değil mi? Yıkılmıştı ya.
Oo, bir beş altı sene daha sürer.
Abi ben orayı hep çok kullanıyorum ben oraya ya. Çok üzüldüm dostum duyduğumda. Dünya yıkıldı falan.
Sorma.
He? Köprü yıkılır mı ya?
E, belli. Yemeden içmeden kesilmiş, zayıflamışsın.
Abi ben burayı hiç sevmiyorum. Bak burası çok tehlikeli bir yer abi.
Ha.
Şimdi tam bu yukarıdan bakacaksın kamyon geliyor mu gelmiyor mu? Trafik var mı yok mu? Şimdi buradan döndüğün zaman şimdi böyle hızlı hızlı gelirsen abi.
Sahi bunu niye böyle yapmışlar ya?
Şimdi soldan araba gelirse mesela göremiyorsun bak. Şeride sığmıyorsun doğru dürüst. Tamam. Küçük araba gelirse sorun değil de. Tır gelirse falan eksik olursun.
Aa, uykum var.
Türk uyumaz dostum. Oldu dostlar, biz burada size bay bay diyelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Bil mukabele aynen.
Biz biz işimize devam edelim. Otobüsümüzü temizleyelim. Gidip dinlenelim. Bir dahaki turlarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayalım.